Efendim, tabii ki çok acı dolu bir gün geçirdim. Bugün çok değerli sanatçı Ferdi Tayfur'un cenazesine katıldım. Ferdi Tayfur'un müzikleri bu toprakların ruhu ve çığlığıdır. Kaderle sınanan insanların, Anadolu'da kaybolmuş yüreklerin ve şehirde yabancılaşmış milyonların haykırışıdır. Bu müzikler acının sanata dönüşmesidir. Bu gece Ferdi Tayfur'un şarkılarını hep birlikte okuyacağız ve onu kendi şarkılarıyla anacağız. Bize kattığı her şey için sizler ve kendi adıma teşekkür ederim. Güle güle Ferdi Baba. Güle güle Büyük Usta. Güle güle Ferdi Tayfur. Sevgilim, sevgilim, bak yine şafak söküyor. Sevgilim, bak yine sabah oluyor. Şimdi sen kim bilir ne duygulardasın. Belki de en güzel uykulardasın. Şimdi sen kim bilir, belki de en güzel uykulardasın. Sen rüyalar aleminde, yeni aşklar hevesinde. Ben sen yine uykusuzum bir sabahçı kahvesinde. Sen rüyalar aleminde, yeni aşklar hevesinde. Ben yine uykusuzum bir sabahçı kahvesinde. Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevgilim, felek uyumuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, gelemem sevgilim, kader bağlıyor. Huzurum kalmadı fani dünyada, Yapıştı canıma. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Susadım çeşmeye varmaz olaydım, elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyümüze, geçmez olaydım, gelmez olaydım. Güzel yüzüne bakmaz olaydım. Yolum düştü semtimizden, geçmez olaydım, gelmez olaydım. Güzel yüzüne bakmaz olaydım. Kanatlı kapının demir sürgüsü, belik belik saçlarının örgüsü, sazına vuran eline kurban. Allah'ına kurban Emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim Emmoğlu, İkinci albümümü yaptıktan sonra, Bebeğim Benim Kardeşlik Türküsü'nden sonra onunla o hayranı olduğum, çok değer verdiğim. Çünkü çocukluğumda Diyarbakır'da bir sinema vardı, Dilan Sineması. Hayatımda birçok film izlemiştim o sinemada ama en büyük kuyrukları sadece iki sanatçıda görmüştüm. Biri Yılmaz Güney, biri Ferdi Tayfur'du. Cam çerçeveler kırılıyordu sinemada gerçekten. Ve onun filmlerini, onun müziklerini yıllarca hep sevdim. Yıllar sonra başarmışım artık, ikinci albümüm de iki buçuk milyon üzerinde rakamlar yapmış ve karşılaştık onunla, bana şunu söyledi. Diyarbakırlı, çok iyi gidiyorsun dedi. Seni dinliyorum dedi. Sadece sana bir tavsiyede bulunacağım. Her zaman için insanlara, halkına saygılı ol demişti bana. Ben de ona şunu demiştim. Biz sizi kendimize örnek aldık Ferdi abi. Ben seni çok seviyorum çocukluğumdan beri ve bana kocaman sarılmıştı. Alkışlar, güle güle Ferdi Tayfur.